Evet arkadaşlar, Offenburg denilen bir yerdeyim. Parkta gidiyorum. Burada görüyorsunuz güzel düzenlenmiş ufak bir deresi. Bir güvercin uçuyor. Evet. Hadi bakalım. Böyle böyle güzel manzaralar var. Biz de yürüyoruz yeşillikler alanında. Pazar günü olmasına rağmen kimse yok. Kimse yok gibi. Yani genelde e, burada insanlar çok cumartesi pazar dışarıda olmuyorlar. Böyle meraklı birkaç kişi benim gibi. Burada işte görüyorsunuz. Parkta dolanıyorum. Daha doğrusu hamsi yemeye gidiyorum. Camide hamsi var. Ee, burası ufak bir toplantı salonu. Burada reklam panoları falan. Böyle ufak belediyenin sağlığı var. Burayı kiralayıp toplantı yapabilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi gidiyorum. Burada yine bir kafe var. Ama kafe kapalı. Spor yapmaya çalışanlar var. Evet. Burada kahvesini almış. Güzel oluyor. Görüyorsunuz. Cami orası mı? Evet, uzaktan camimizi de gördük. Böyle fırsattan istifade bir video çekeyim dedim. Almanlar bu işi biliyor, yeşillendiriyorlar. Güzel park alanları. Değişik ağaçlar var. Burada yine bir heykel çalışması var. Parkta küçük bir heykel çalışması var. Evet. Evet, güzel. Güzel bir heykel çalışması var. Neyin simge ettiğini çok anlamadım. Kalips altmış beş diye bir vatandaş yapmış. Evet. İnsanı temsil ediyor sanırım. Çalışan bir insanı, kardeşlik. Çalışan insan, kardeşlik falan olabilir. Yine burada oturma yerleri var. Buraya tabii bazı zamanlar arkadaşlarla toplanıyoruz. Biz de pikniğe falan gelebiliyoruz.
Pikniğe falan geldiğimiz zamanlar oluyor. Evet. Tabi burada insanları çekmek biraz sıkıntılı olduğu için izin almanız gerekiyor. Çok insanları çekmiyorum. Tepki gösteriyorlar. Burada Datenschutz diyorlar. Kişisel bilgilerin şeyi önem veriyorlar. Yani istediğiniz kişiyi çekip şak diye yayınlayamıyorsunuz. Dava falan açabiliyorlar. Yani böyle bir şey. Burada yine çocukların oynadığı bir alan. Güzel bir alan. Burada diyor köpeklerinizi dikkat edin diyorlar. <coughs> Yine burada da gördüğünüz gibi ağaçlar var. Bunlar da bizim gurbetçiler. Balıkları almışlar gidiyorlar. Yine buradan gidiyorum. Bir otopark. Otopark var burada. Bunlar da bizim vatandaşlar çocuklarıyla oynuyorlar. Büyük bir ihtimalle. Evet. K dokuz yüz yirmi bir. Araba. Evet. Buradan yukarı doğru çıkıyorum. Güzel. Yukarı doğru çıkıyorum. Hamsi kokular gelmeye başladı. Evet. Evet. Abimize geldik. Selfie almak için.